Arkadaşlar şimdi yine tarihe yardımcı bilim dallarımızdan biri olan paleografyayı anlatmak istiyorum size. Önce kelime anlamına bakıyoruz. Paleografya eski yazı bilimi demek. Yani günümüze kadar insanoğlu hangi yazı türlerini kullanmış, hangi yazıyla yazmışlar, bunu araştıran bilim dalına biz paleografya diyoruz. Mesela şimdi bak arkamda da gördüğünüz örneğini, bu eski bir yazı türüdür. Göktürk alfabesidir. Eski bir Türk krallığı olan, Türk devleti olan Göktürklerin icat ettiği alfabelerden biridir. Orhun alfabesi ya da Göktürk alfabesi. Bu eski alfabeyi inceleyen bilim dalına biz, eski yazıları inceleyen bilim dalına biz aynı zamanda paleografya diyoruz. Bu arada arkamda da Göktürk alfabesiyle Türk yazmaktadır. Bilginiz olsun. Demek ki paleografya eski yazı bilimi demekmiş.